Burun kanamaları her mevsimde görülen rahatsızlıklardır. Burun kanamaları burnunuzdaki bir veya birkaç arter veya venin açılması sonucunda oluşur. Lokal nedenlerle olabildiği gibi genel nedenlerle de olabilir. Burun travmaları, burnu oynamak, sinüsit, burun polipleri, burnumuza herhangi bir şey kaçması gibi nedenlerle burun kanaması olabilir. Burnumuzdaki ve sinüslerdeki salgı bezlerinin yaptığı salgıların burun arkasından genize doğru gelmesi sonucunda olan duruma geniz akıntısı denir. Geniz akıntısı birçok nedenlerden dolayı olabilir. Bunlardan en başlıları sinüzit, burun polipleri, burnumuzdaki tıkanıklık, geniz eti, burunda bir takım yabancı cisim olması dolayısıyla burnumuzda geniz akıntısı olabilir. Onun dışında bazı mevsimsel alerjik rinitler gibi rahatsızlıklar, gebelik, bir takım ilaç alımı ve hormonal nedenlerle de geniz akıntımız olabilir. Etrafımızın veya kendimizin dönme hissine vertigo adı verilir. Vertigo kulak kaynaklı olabilir. Kulakta bir enfeksiyon olduğu zaman, kulakta bir tümör olduğu zaman, vestibular nörit gibi rahatsızlıklarda vertigo görebiliriz. En sık gördüğümüz vertigolardan biri benign paroksismal vertigo dediğimiz bozukluktur. Kanda bir takım değerlerin yükselmesi baş dönmemizi neden olabilir. Mesela kan şekerinin yükselmesi, B on iki vitaminin düşmesi, kansızlık baş dönmesine neden olabilir.